Anadolu Rock denilince akla gelen ilk isimlerden biri.
Hava nasıl oralarda, üşüyor musun?
Sesiyle, yorumu ve duruşuyla yarım asrı aşkın süredir hafızalarımızda. Türk müziğinin efsane isimlerinden Edip Akbayram.
Kar yağıyor saçlarıma, bilmiyorsun.
1949 yılında Gaziantep'te doğan Edip Akbayram, müziğe olan tutkusunu çok genç yaşlarda keşfetti. 1974'te Garip şarkısıyla altın plak ödülünü kazandı ve o günden sonra Anadolu'nun sesi oldu.
Hasretinle yandı yandı. Hemen yükseklerden uçtu, üzerine indi şimdi gel.
Sadece müzik değil, bir duruşun da adı oldu. Toplumsal duyarlılığı, barış ve kardeşlik mesajlarıyla milyonların gönlünde taht kurdu.
Seni bu sesine royalar, aldırma gönül aldırma, aldırma.